Süper Lig'in ikinci haftasında Göztepe'ye konuk olan Fenerbahçe'de Başkan Ali Koç saldırıya uğradı. Olaylı maç sonrası Ali Koç suç duyurusunda bulunurken o saldırgana ev hapsi cezası verildi. İfadesinde yaralama kastım yoktu dedi.
Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'u arkadan iterek düşürdü. İzmir'de tansiyon bir anda yükseldi. Stat'tan ayrılan o saldırgan yeni günde gözaltına alındı. Göztepe Fenerbahçe maçının devre arasında Başkan Ali Koç deplasman tribünündeydi. Su şişeleri ve yabancı maddeler atılınca protokol tribününe doğru yola çıkmıştı. İşte ne olduysa o anlarda oldu. Yaşanan arbede sırasında Başkan Ali Koç arkadan itildi ve yere düştü. O saldırgan Göztepe'nin taraftardan sorumlu yöneticisi Fatih Özkan'dı. Maçın ardından tişörtünü değiştirerek stat'tan ayrıldı.
Yarın bakacağız. Olaylar nasıl gelişti? Futbol kuralları içinde yapılanlar doğru mudur? Hepsini inceleyeceğiz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Olaylı maç sonrası Fenerbahçe'den sert bir açıklama gelirken Başkan Ali Koç'un o saldırgandan ve ihmali olan tüm yetkililer hakkında suç duyurusunda bulunduğu duyuruldu. Adliyeye sevk edilen Fatih Özkan, Ali Koç'u saha dışına çıkartmak istedim. Yerler ıslaktı, istemeden sert ittim. Yaralama kastım yoktu derken ev hapsi cezasına çarptırıldı.